Asel köpeğinle mi geziyorsun kızım sen? Aferin sana, aferin. O senin arkadaşın değil mi? O da senin arkadaşın ya. Barut sen yalama aşkım. <laughs> Köpeğe de aşkım diyorum artık. Çocuklardan alıştık. He, hava aşkım. İşte kangal çocuklarla gerçekten dost. Bayut mu aşkım onun adı? Evet, Bayut. Onun adı Bayut mu? Kızma aşkım, neden kızdın ki? Sev sev Bayut'u sev. Kangal'ın bu huyunu çok seviyorum ya. Çocuklara hiçbir şey demiyor öyle. Oyuncak gibi, arkadaş gibi. Kızım hayır. O tehlikeli kızım. Elini çeker misin? Bebeğini verme ona. Bebeğini verme. Pisletmesin bebeğini. Hayır Barut. Çocuğumu yalama. Tamam durabilir aşkım, dursun. Abim artist.
Ali Baba.
Oğuz atıyor musun?
Hayır.
Zeus.
Yapamaz da.
Hayır.
Ha Zeus.
Hayır. Boynundan çıkar bu şey.
Ha gel.
Tamam oğlum. Tamam. Sakin. Tamam.
Zeus gel. Ha gel baba, aferin Zeus.
Tamam değil. Saldırdıktan sonra ne olur onu bilmiyorum.
Zeus şey modlarına girdi. Sürekli şişini yapıyor bak.
Erkek de. Ben adamım diyor.
Ne yapıyorsun abi?
İyi
İyiyim Allah'a şükür.
Günaydın.
Günaydın.
Pusat kaçmış mı buraya? Ne etti?
Oo, fare yakalamış. Zeytin işte he.
Hey.
Zeytin yakalamıştır.
Çok amaçlı.
Aynen. Zeytin her türlü.
Gözleri pörtlemiş ha.
Evet, pantolon bokamış. Zeytine bak, tepki göstermiyor. Bağlanınca köpek ne kadar etkileniyor gör.
<laughs>
O psikoloji olarak bitti. Zeytin öyle durur mu sence?
Durmaz. Hele ki beni görünce hiç durmaz.
Şu an hayata küsmüş bir vaziyette zeytin. Bir saat idare etsin, bir şey olmaz.
Zeytin. Ne haber oğlum? Bana yine hırlayacak mı?
Sana gene var. Bir şeyler var. Sana gibi şeyler çıkar yine.
Ne oldu lan? Ha? Bana hırlıyordun. Gel de bak, benim de artık boş değilim. Yanımda Zeus var.
Bırak muhatap ama ki baruta sarar ondan sonra bu da.
Ha, gerçi o da var ha. Yalnız Zeus'un tüylerini gördün.
Artık barutun canı yandı.
Tüyleri kabarmış. Ne haber lan?
Barut'un canı yandıktan sonra tepki verir bu saatten sonra. Can yanına kadar bir şey demez de. Zeytin bağladılar mı oğlum seni?
Şu an liderlik savaşları.
Yalnız şey ha. Bak
<laughs>
Barut da
bak bak.
İşeme savaşı.
olayın içine girmeye çalışıyor.
Hemen Barut'un çişini yaptığı yere çişini yapıyor Zeus ki hani.
Git o sarıyla telden karşılaştır bakayım tepkileri ne olacak.
Tamam Zeytin oğlum, seni anlıyorum. Bak daha küçük ama Zeytin'e destek veriyor şu anda. Yaşına girdi mi çok güzel birlikte hareket ederler Zeytin'le beraber.
Tabii tabii.
Tamam Zeus. Tamam, sakin ol sen. Aslanım benim.
<laughs> Zeus'un toplamda 1,5 santimlik tüyleri var, onlar da
Onu da boş bırakmıyor ha bak.
Hadi.
dimdik oldu. <laughs>
Aynen erkek.
Koş. Koş.
Kaslarını gösteriyor değil mi?
Koş. Gel.
Aferin Zeus.
Gel.
Zeytin'e baksana o
Adamsın.
Tut.
zincirde ya bak, hiç normalde zeytin olsa
Koş. Koş. Koş.
Adam. Zeus. Hani.
Tut. Tut.
Zeus. Hani oğlum? Kim oğlum o? Kim oğlum o?
eskisi kadar çocuksu davranmıyor he. Fark ettin mi?
Tabii tabii. Zeus. Kim oğlum o?
Senin hobin o değil mi?
<laughs> O şeyi kafaya takmış.
Onunla açıldı ya. Onunla açıldı ya böyle kilitlerini onunla açtı.
Yalnız hepsi yanımdan geçiyor. Hiç sürtünmüyor. Barut geçerken ağzını yüzünü her tarafımıza sürerek geçiyor.
Hayvan ya.
Aslında Zeus da öyledir. Yani yanından geçerken böyle bir pantolonun bir tarafını hep şey yapar.
Hissettirecek varlığını.
Salyalarını akıtır normalde. Nasıl yapıyorsun? Zeus'u en son ne zaman görmüştün?
Bayağı oldu. Bir ay falan oluyor.
Büyüme var mı sence? Ben anlayamıyorum da sen anlarsın.
Büyüme var. Çok değil. 2-3 santim olur ama.
Aynen.
Kalınlaşma olayı iyi. Kalınlaşmış. Bayağı adama benzemiş yani.
Kalınlaşmış değil mi? Aferin. Aferin oğlum.
Hayvan ya.
Zeus adam ya. Pusat gel bakayım oğlum sen. Pusat. Nereye gittin? Arkadaşlar pusatı açtım.
Yalnız Zeus da farkında. Önceki gibi barut öyle adam yerine koymama olayı yok.
Sağ olsun hiç. Yok yok tabi tabi. Ama barut da eskisi gibi böyle üstüne atlayayım çocuk çocuk hareketler yapayım modlarında değil.
Aynen, şu an abisi bağlı olduğu için o görevi devralmış gibi duruyor.
Sen niye gittin lan kapıdan? Şerefsiz. Bak <laughs> bak.
Barut sen de zorluyorsun onu.
Tam dedik o arada yapacağı tuttu. Bak üstüne atlıyor.
Sen de zorluyorsun Barut ama. Adamı zorlama.
Yapma oğlum.
Barut yapma böyle şeyler. Tahammül seviyesi de artmış ama şeyin.
Şu an bildiğin üstünlük göstergesi kuruyor şu an.
Zeus'un da tahammül seviyesi artmış. Gücünün farkına mı vardı? Ne olduysa.
Aynen.
<laughs> Pusat sabahtan beri bir siyah köpek de oynadı. Herhalde ondan yoruldu da. Pek bir enerjisi yok.
Pusat yorgun tamam. Dışarıda oynuyor.
Pusat sabaha kadar it, tabiri caizse it zaten de it gibi geziyor.
İt gibi geziyor değil mi?
Sakin. Canı yanarsa.
Bak Zeus bak. Mesela Zeus'un bak şu huyunu seviyorum. Hırladı. Dedi ki hoşlanmıyorum yapma. Ama böyle hani saldırayım kafasında da değil. Harbi.
Aynen. Öyle direkt saldırma modunda değil.
Bak mesela Hector olsa bir yaşındayken kesin saldırırdı.
Hepsi olsa çoktan saldırır.
Bu biraz daha böyle şey. Tahammül edebildiği noktaya kadar ediyor.
Aynen.
Ama mesela Zeytin öyle değil. <laughs> Niye biliyor musun?
Zeytin öyle değil.
Zeytin de beni sevmiyor ya bu şerefsiz.
Şimdi zeytini gözüne biraz daha kesiyor.
Zeytin. Ne oldu Zeytin?
Şimdi bakma barut yavru falan ama kalıp olarak büyük olduğu için illaki etkisi var.
Zincire bağlı olan zeytin, hayata küsmüş zeytin.
Yürü, yürü. Görmüyor musun oğlum seni? Dana.
Yabancılar girince
Hani Zeytin?
Barut ne diyor oğlum?
Şey Zeus.
hırçınlaşmaya başladı.
Hani baba? Aferin baba. Aferin. Tamam. Gel.
Barut'a baksana.
Gel tamam.
Barut'ta adamlık göstergeleri var.
Ne oldu Barut?
Gel. Aferin Zeus tamam gel boş ver oğlum.
Tamam gel.
Tamam boş ver.
Gel. Zeus gel.
Onun mekanı oğlum.
Tamam oradan çeksene ya. Zeytini yaklaşamıyor da.
Tamam. Ulan bana bir şey yapıyorsun lan sen. Benim elim ha bu.
Aynen sana yaptım.
Evet. Yo anlayamadık ya öyle kap etti ama.
Hayır oğlum. Hayır.
Barut iş arıyorsun. Vallahi iş arıyorsun.
Sana patlayacak piyango da haberin yok.
Barut'un ayağına ne olmuş Vedat abi?
O zeytin yaralamış onu hafifte. Çok önemli değil. Sprey falan sıkmadılar mı?
Vallahi. <laughs> Barut gerçekten iş arıyor.
Barut iş arıyor, iş arıyor. Neyine güveniyorsun oğlum? Çocuksun çocuk. Alır seni altına 2 dakikada görürsün o zaman. Yalnız Zeus'a şaşırdım.
Bir şey demiyor ya aynen.
Bayağı bir sabretti. <laughs>
Sabrediyor. Dorukcan'ın köpeğine de sabrediyordu çok.
Bunda Barut'un kalıbı etkili bence. Önceki sefer de üstüne çıktı hemen alıyordu altına.
Hey Allah'ım.
Çok şerefsiz.
Tamam oğlum yeter artık ya.
Sakin. Hayır. Hayır oğlum. Gel Zeus bu tarafa gel.
O da zeytine kuruldu. Gel oğlum.
Aynen zeytinden uzaklaşın. Adam zaten bağlı.
Gel.
Gel.
Gel oğlum. Gel.
Zeytinle iş aramıyor.
<laughs> Sonuna kadar zorluyor şansını.
Aynen aynen. Ya o adam hayattan bezdirir ya Barut.
Gel oğlum tamam oğlum zeytinden artık uzaklaş lan.
Zeus gel.
Bak tasmayı tutunca böyle yapıyor Vedat abi.
İşte.
Olduğu yere kilitleniyor abi tasmaya. Hele zincire bağlan daha da kötü. Ulan var ya Barut sen ne köpeksin ya.
Aynen bezdirir adam bezdirir.
<laughs>
Hayattan bezdirir.
Yalnız var ya Barut harbi kalınlaşmış ha. Baya baya kalınlaşmış.
Kilo olarak kilosu yok da kalıbı öyle.
Yani geniş bir kalıbı var.
Böyle yaşına geldikten sonra bayağı bir kabarır.
Görüyor musun? Heyecan moduna girdi.
Zeytin pusu atıyor şu anda.
Aynen.
Bir bağlı olmasa da görse.
Hazırlıyorlar hepimiz değil.
10 dakika daha kaldı. O gelir aslında bu tarafa doğru geçelim. Barut gelin bu tarafa gelin. Zeytinden uzaklaşıyor. Gel. Adam moralini bozmayın. Barut sen hayvansın ya. Hayvan. Zeus buraya gel. Adam içeride uğraşma onunla.
Gel oğlum.
Bak salarım ha.
Gel Zeus. Ay tamam oğlum. Gel bakayım baba. Gel bakayım baba. Gel.
Bak, bak. Hayır.
Ona sinirleniyor. Bak ufaktan kızıyor.
Kafası orada.
O kafa hep zeytinle.
Kafa orada aynen. Barut önemsemiyor şu anda bizi.
Kafa zeytinle şimdi ona öyle bir sardı ki. Baksana çişini yapıyor sağa sola. Adamsın lan.
Sakin ol şampiyon.
<laughs> Adamsın lan sen. Benim adamım işte.
Evet gel.
Onun için Zeus başka ya.
Gel.
Vallahi Zeus ama hiç şeyi de yok.
Barut'la biraz takılırsa sakinliği kalmaz onun.
Yok, aynen.
Pusat diyor benimle uğraşmayın abi. Siz ne yapıyorsanız yapın.
Pusat çok.
Bana bulaşmayın diyor.
Bak mesela abi senin Zeytin çok oyuncu bir köpek. Yani şey Barut, Zeytin sen.
Barut. Zeytin, senin hafızanda zeytin kalıyor.
Zeytin abi, Zeytin'e dünden sonra kafayı taktım. Hele bir de ilk ne oldu biliyor musun? Anlatmadım size. Dün böyle tellere böyle yakın duruyorum iyice kızdırayım diye. Tamam mı? Böyle hani abi bir havladı ağzından tartar attı suratıma.
Kızdırmaya gerek yok. Yaklaşman yeter. Zeus buraya gel.
Vallahi böyle kötü oldum ki orada. Ondan dolayı Zeytin'e taktım da Barut çok oyuncu. Böyle bak Barut aynı zamanda bence böyle bir yaşından sonra çok daha soğuk gibi.
Zeus bak köpeğimle uğraşma. Bu tarafa gel. Zaten bağlı moralimiz bozuk.
Sakin sakin.
Biraz açık olsa buralar tutuyor.
Tabii tabii canım.
Barut onu da bezdir Barut da. Üzerine düşeni yap.
Çok kızdırıyor.
Aynen.
Çok kızdı.
Tam böyle yaramaz çocuklar gibi.
Zeytine de mi aynısını yapıyor?
Aynen aynen. Zeytine de öyle yapıyor. Sonra zeytin diş atıyor. Sonra birbirlerine giriyorlar.
Bize de böyle yapıyor.
Aynen. Bize de öyle yapıyor yani. Herkes öyle.
Diyorum ya aşırı oyuncu bak. Benim Pusat böyle geneli şöyle. Yatar kenarda köşede.
Pusat'ın kendi modu var. Pusat modu.
Aynen aynen. Pusat'ın harbi değişik bir modu var. Bak bak bak. Canına bezdirdi köpeği. <laughs>
Hayattan bezdirir. Barut. <laughs>
Sinirleniyor ama bir şey de bak üstüne gitmiyor.
O da oynamak istiyor aslında.
Aynen.
Ama bu şu an oynama modunda değil. Kafayı taktı şu an zeytine ya.
Evet. Zeytin olmazsa oynardılar şimdi. Yok ya. Eziyet.
<laughs> Rahatsız. Dur, pusat da getireyim belki. Belki pusat da karışmak ister.
O ısrar da etsen o çok zor.
Pusat. Oğlum.
Oradan ya.
Ne yapıyorsun oğlum?
Zeus'a da üstünlük kurma çabasında şu anda. Yani önceden olsa Zeus'u direkt kabulleniyordu ama şu an Zeus'u kabullenmiyor.
Gel. O senin metre burada mı abi?
Yani o da üstünlük kurmaya çalışıyor. Burada.
Sabah gözüyle bir ölçelim mi?
Dur getireyim.
Hem arada Zeus'u da.
Oğuz nereye gidiyor?
Zeus da ölçelim. Buralarda buradan bir yere gidelim arkadaş.
Gitsin gitsin bir şey olmaz.
Ha, tavuk falan yok değil mi?
Yok yok.
11'de açılacak.
Ya arkadaşlar. Nasıl Kenan?
Güzel. Bu biraz daha kara. Kuyruğu çok şekilli.
Bu diyorum ya. Gel.
Efendim aşkım.
Gel oğlum. Aferin. Gel. Yatma yatma yatma.
Şu an gelmiyor. Köpekler var.
Aferin.
Başka köpekler sonra gelirsin.
Getir abi.
O masa düşecek hatun.
Aferin oğlum. Şöyle getir abi. Bak mesela Barut mümkün değil durmaz şimdi.
Bak ne kadar güzel duruyor.
Tam şu omuz başına.
Ya aralarında gene 2 santim 3 santim bir şey var.
70 ise 73.
73 mü? Yani öyle bir şey olmaz lazım.
Hı hı. Bir iki santim var.
Yani 2 santim var. Aralarında bir fark yok var.
İşte bizim pusat biraz ince yapılı olduğu için
Sadece kalın kemikli.
Pusat böyle ince bir yapıda.
gözüküyor.
Almıyor abi. Kilo almıyor yani.
Atletik.
Böyle. Biraz daha bu babasına benziyor fizik olarak.
Evet. O da anne tarafına. Orada bir hareketlilik var.
Orada köpek var şey.
He, dışarıdaki o siyah köpek var ya o.
Ha, geçen o köpekle kavga etti.
Onlar yanlışlıkla girdiler birbirlerine.
Tam şu ayağını bastığı yer var ya abi. Yanına koy. Da oğlum dur. Şöyle tam.
74.
73 74. Dün de zaten hemen hemen öyle ölçtük.
Aynen.
74 santim. Belki 74,5 falan olur.
Ya en fazla.
Bu köpeğin derdi.
Yok yok o.
Oyun mu oynamak istiyor?
İşte o işte azıtmak istiyor, oynamak istiyor.
Onu bilmiyoruz. Onu biz de çözemedik ne istediğini.
3, 4, 5 aylık mıydı neydi ki o zaman da böyleydi. Zeus alayına isyan modunda.
Barut.
<laughs> Ha köpeğe bak.
Barut da her yönden ısrarcı yani. Bana biri sarsa diyor. Bir şey olsa da. <laughs> Bir hareketlilik olsa da eğlense.
Zeus'a bak sonuna kadar gidiyor onunla beraber.
Pusat sen rahat ol ya, şey yapma.
Yani hiç, aynen sen yat.
Ya sen rahat.
Sen hiç.
Burayı seviyor yalnız ha, bayağı bir rahat.
Aynen, burayı bayağı seviyor.
Allah ben de olsam ben de severim. Güzel çimenlik arazi, toprak var. Etrafta tehlike yok, hiçbir insan fazla yok.
Tehlike yok, insan yok.
Tavukları da seviyor şey.
Aynen ha.
Aynen.
Mesela pusat arkadaşlar biraz daha böyle nasıl desem size, böyle hani birebir sahiple çok aşırı bağ kuran bir köpek değil. Pusat biraz daha böyle nasıl desem, aynen onu salacaksın, koyunun başına vereceksin, işte tavukların orada.
Özgür ruhlu.
Çoban köpeği ya zaten o.
Çobanlık yapar, alan korumayı da en iyi o yapıyor ama bak. Alan korumada da ya sabaha kadar kapıda var ya kuş uçurtmaz abi. Kapıda olduğu sürece tabii.
Kangalın özelliği, görevi de o zaten yani.
Tabii.
Malları kollayacak.
Öyle bir dipnot da geçeyim. Arkadaşlar kapıda kuş uçurtmaz.
Dün gece Vedat abinin kapısında uçtu.
Mesela dün gece sanırım bu arada uçmamıştır. Kuş sor. Uçtu mu?
Aynen aynen. <laughs> Uçmamıştır.
Uçmaz. <laughs> Çünkü pusat burada.
Gece kuş uçmuyor zaten.
Ya.
<laughs> Baykuş da gelmemiş olur herhalde. Devam ediyor. Şansını zorlamaya devam ediyor. Bakalım nereye kadar zorlayacak. Yalnız beni Zeus şaşırttı yani. Önceden olsa bir ara gelmişti ya böyle bir iki oynadı ondan sonra yatırmıştı yere.
Saldırırdı. Kavga çıksın. Hırladı hemen böyle.
Aynen.
Ama hırladı o zaman da öyle tutmadı, ısırmadı.
Yo yatırmıştı yere.
Böyle bir ufak göğüs vurup yatırdı ama seninki zaten direkt kendini bıraktı.
Uzatmadı.
Yavruydu o zaman. Zeus'un ben şu ana kadar hiç kimseyi ısırdığını görmedim. Böyle hani vurup böyle yere düşürüp üstüne çıkıp hırlıyor. Bak şu köpekle geçen kavga etti ya.
Hı hı.
Onu da hiç ısırmadı biliyor musun? Üstüne atladı, yere yatırdı.
Yatırma modunda aynen.
Yere yatırıyor başında.
Kabullendirmek amaç, yara vermek değil yani.
Yere yatırıp başında hırlıyor sadece. Hani bak övmüyorum, haberin olsun.
Akıllı ol, senden güçlüyüm.
Aynen. O yüzden hiç ben daha şu ana kadar ısırdığını görmedim. Muhtemelen arkadaşlar presacıların bir lafı var genelde. Presa hani 16. 18. aydan sonra hani biraz daha ortaya çıkmaya başlıyor diyorlar. Bana da bence Zeus öyle olacak ama yine de şu var. Şuna da net eminim. Hani hep böyle bazen soruyorlar abi Dogo mu Presa mı? Çok farklılar. Mesela Dogo biraz daha atak bir köpek. Saldırgan modda. Yani Hector bize karşı tabii bebek gibiydi ama insanlara değil hayvanlara karşı aşırı saldırgan moddaydı.
Çok çok erken tepki veriyordu yani, öyle hiç bekleyeyim falan yok.
Yani tabii hemen bir dalayım modundaydı. Yani az da küçük gaz verdiysen tamam daha zaten tutma şansın yok.
Aynen.
Bunlar biraz daha gard köpeği. Yani ilk saldıran ben olmayayım ama sinirlenince de acayip sinirleniyorlar.
Ezilen de ben olmayayım demek istiyorum.
Yani durduk yerde de artık o kendi gücüne güvendiğinden mi neden bilmiyorum ama böyle saldırma modunda fazla değil. Bizzat ona bir köpeğin saldırması lazım.
Öylesi daha iyi bence de.
Yani bu biraz daha böyle.
Tesadüf olarak Barut'la Pusat'ı buluşturmuş olduk. Sonra Oğuz'u aradım. Köpeğini almaya geldi ve Zeus'u da getirdi. Güzelce bir vakit geçirdiler. Barut onu da bezdirdi. Köpekler için güzel bir gündü.
Bak halen daha da bezdiriyor. <laughs> Halen daha bezdiriyor.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Görüşürüz.
Hala da devam.